Herkese selamlar, saygılar. Nasılsınız arkadaşlar? Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bak gene oyunun ismini unuttum. Çiftlik Yaşamı mı ne isimli bir oyun buldum. Bir saniye. Fazla sesten nefret ediyorum. İşte Tarım Yaşamı isimli bir oyun buldum artık. Bu da tarım oyunu, her neyse ne. Fazla lafın kısası diyeceğim şudur. Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Hazır fırsat da bulmuşken video çekeyim dedim. Bu oyunu daha önceden çekmiştim videosunu. Benim sunucudan gelir. Neyse işte daha önceden çekmiştim ama video telif yemiş. Ya telif yedi ya da aman yedi ya da sildim, hatırlamıyorum ama videoyu göremeyince dedim ki yeniden çekeyim. Neyse, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Hadi devam edelim. Gelirsek neden uzun zamandır yokum? Hem işlerim biraz çok hem de üşeniyordum. Ondan sonra biraz sıkıntılar da vardı. Ama şu an hiçbiri olmadığı için rahat bir şekilde video çekeyim dedim. Bu videoyu ne kadarlık yaparım? Ya 25 dakikalık çekerim videoyu ya da gidebildiğim yere kadar giderim, sonra part 2 yaparım bir ara. Duruma göre, ama bu oyunda hızlı kasılma var. Yani hızlı kasılabiliyorum. Normalde ana hesabımda bu oyunda gelişmiştim, proydum. Ama o kendini iyi biliyor. Neyse işte. Hesabımı çaldı. Bedir isimli en yakın arkadaş.
Ama hesabımı çaldıktan sonra hiç artık umurumda değil hesap. Bu hesabımdan ilerliyorum her şeyi. Normalde Blox Fruit çekmeyi planlıyordum. Ama bu hesabım 1602 level olduğu için Blox Fruit'te videoyu çekmeyeyim dedim. Onun için sıfırdan bir hesap açıp kasarım. Boynum ağrıdığı için kütlettim. Öyle yani. Aslında kasılacak hesabım çok da hesap değiştirmeye üşeniyorum. Neyse. Artık ara ara fırsatım oldukça video atacağım ama geciktirmeden atacağım. Videoyu geciktirirsem de zaten işim çoktur demek. Biraz ses açayım. 4-5 tane videom telif yemişti. Ondan sonra işte videoları sildim. Hatırladıklarımı, oyunlar hala duruyorsa, kapanmadıysa gidip çekerim videoyu. Sese bak, vuut diye. Biraz da şöyle ses kısalım. Bu kadar ses yeterli. Oyunu hala hatırlıyorum. Samanlar. Eski kamyonet, traktör, kırmızı biçer döver. Havuç tarlası.
Yani epey bir zaman geçti en son video çektiğim zaman üzerinden. Bu oyunu çektiğim zamanlar benim için hayat az çok iyiydi. Şimdi ise öyle duruyoruz bağlım. Değişen pek bir şey yok ya. Bakalım. Aletleri satın al. 250 buraya verdik. 225 depolama alanı. Motorlu testere. Ya değirmeni. İnşa ederiz. Sıkıntı değil. Ama biraz para çekip arabamızı bir tamir edelim. 350. Kapıya şu an gerek yok valla. 30 saniye içinde hazır. Kır kapıyı, kır kapıyı. Kapıya yumruk atıyor hayvan gibi. Tövbe tövbe. Kapıyı kıraydı. Bir saniye, biri geldi herhalde. Halamgil gelmiş de eniştem <laughs> babaannemle uğraşıyor. Bugün de geleceklerinden haberim yoktu valla. En azından hazırlıksız değilim. Kamyonumuz hazır.
Niye gelmiyor?
Kardeşim odaya birden daldı da.
Neyse. Çekmemi istediğiniz oyunların isimlerini yorumlar kısmına yazın. Onları da çekeriz. Dizimi sinek ısırmış kaşınıp duruyor. Bu video biraz fazla mı sessiz oldu ne? Hala güzel oyun ha. Kapı açılma, kapanma sesleri, grafik grafik. Dizim dizim. Arazi aracımıza da bakalım. Çamursuz bir şekilde gelse zaten şaşırırdım. Videodan sonra bakacağım. En son güncelleme ne zaman yapılmış buna? Hayır yani güncellemesiz de oyun tam eskisiyle hala aynı, güzel. Ama biraz güncelleme getirin ya. Tırmır getirin. <laughs> Bu seferki zil sesi gibi. <sighs> 9 günlük tatilde ne yaptınız? Nerelere gittiniz?
9 günlük tatilde güzel geçti herkes için. Bu arada hepinizin geçmiş bayramı kutlu olsun. Ben bayram için ya da tatil için bir yere gidemedim. Ama Kurban Bayramı için planlarım var. Aklıma bir şaka geldi ya. Arkadaşım Halil'i biraz kızdıracak bir şakaydı ya. Şimdi gene sinir küpüne dönmesin. Allah'tan ki kadın bize geldi. Ay. Kadınlar çocuk gibi davranıyorlar. Allah aşkına yaşlı başlı kadın. Ama anlamıştır ha benim neden evde kalmak istemediğimi. Ula eskisi kadar hızlı değil artık. Araba. Yel değirmenini inşa ettik mi ettik. Traktörde bir koysaydık. Ben traktörle gezmeyi seviyorum. Hıçkırık tuttu la. Böyle vuruyor gidiyor Meret.
Sıkıcı. Direkt diğer para kazandıracak şeye geçelim. Boş şeyler inşa etmeyek. Para beklemekten sıkıldım. Şu oğlum dükkanda ne var? Videonun telif yemeyeceğini bilsem müzik açarım, bunları sesini duymak zorunda kalmam. Boynum ağrıdı. Geliyorum hemen. Geldim. Sıkıcı. Hala sıkıcı. Boynum ve belim ağrımazsa rahat edeceğim ya. Galiba oyun hala eski kafa. Koyduğun şeylerle beraber para kazanıyorsun. Ne koyarsan oradan artıyor herhalde. Saniyede 111.
Güzel. Baya güzel. Bir kapı için bu kadar para verilmesi resmen kazık yemiş gibiyim. Oğlum zil mi çalıyorsunuz böyle dın dın dın? En iyisi arabayı getirip buradan öyle tepesine çıkmak. Ana unuttum, şurada da varmış ya. Sesin yerin dibine çıksın değil mi?
Biraz daha fazla para kazandıracak bir şey yok ya. Saniyede 111 para kazanıyoruz. Bir saniye. Tamam, sadece bir şeye bakmam gerekti. <clears throat> İşte bu traktör. Traktöre bineceğim. Haritayı gezeceğim. Koş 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 koş. İşte bu. Traktörle resmen drift atacağım. Şöyle biraz atladım. Niye traktörle rampadan atlamıyorum? Şöyle bir gideyim. Yanmadım. Bas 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 bas. Traktörü yamulttum. Pekala. Gazı sonuna kadar kökleyeceğiz o zaman. Eniştem gene türküsünü açtı. Bas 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 bas. Yavaşlama be, yavaşlama. Traktörü yamulttum. Eğer araç hasar alsaydı zaten yamulurdu.
Bu arada oyunu oynayacaklar için söyleyeyim. Sakın ama sakın en iyi parayı veren havuç tarlası, sakın ha onu upgrade etmeyin. Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü ne, kaç tane tarla vardı hatırlamıyorum ama havuç tarlasının bir tanesi işte. Upgrade edildi miydi? Ne? Bilmiyorum, soğanları sat. Very long. Peh bir şey anlamadık ya. Soğana bile isim vermiş adamlarla. Neyse. Traktöre bak, traktöre. Traktör dediğin işte adamdan biraz büyük olacak ki güzel olsun. Ben traktörleri seviyorum. Sürmesi bile eğlenceli. Ha bak soğanmış. 35.000 verdi tek seferde. Düşün. Buradan kazandığım paranın nereden baksan bayağı bir üstünü veriyor.
Hatta şu an evi bile upgrade edecek kadar param yok. Burada havuçlar satılıyor. 4000, 4000. Gideyim büyük havucu da soğanı da alayım. Hala kayıtta mıyım? Galiba biraz uzun sürecek. 29'da mı ne, 30'a gelmeden videoyu bitireyim. Video buraya kadardı arkadaşlar. Part 2'yi çekeceğim yakında. Yarın bir gün Part 2 gelir. Alttan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.